Merhabalar, Sihirli Bohçamız YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çiçek Cümbüşü adını verdiğim tasarımı bana ait olan lif modelimizin anlatımını yapacağız. Önce birkaç minik hatırlatma yapayım. Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler Instagram hesaplarımız. Bizi o hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bu lifi set haline getireceğim. O görselleri ve diğer modellerimizin görsellerini görebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımızda bize abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bundan sonraki videolarımızdan da haberdar olmuş olursunuz diyelim. Ve modelimizi yapmaya başlayalım. Şimdi ben pembe renkte örmüştüm ilk olarak. Sonrasında sarı rengini de ördüm. Onu da göstermek istiyorum size. Sarı renkteki duruşu da bu şekilde. Bugün sizlerle birlikte turkuaz renkte öreceğiz modelimizi. Şöyle yan yana koyalım isterseniz. Şu şekilde görün. Siz de hangi rengiyle örmek isterseniz daha sonrasında örmüş olursunuz. Bugün dediğim gibi turkuaz renkle öreceğiz biz. Turkuaz rengimizde de alt zeminimizi ben hazırladım aslında. Video çok uzun sürmesin, bize de kolaylık olmuş olsun diye. Ama tabii ki ben şimdi hemen size zemindeki sayıları söyleyeceğim. Şimdi öncelikle liflerimizi şöyle kenara alalım. Birini bu tarafa doğru koyalım. Kamerada da görünsün istiyorum. Hani ne yaptığımız görünmüş olsun diye şöyle yapmış olalım. Şimdi biz turkuaz renkte çiçek cümbüşü lifimizi yapacağız. Şimdi zemin çalışmasında 5 sırayla başlıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. 5 ile başlıyorsunuz. 10'a kadar artırıyorsunuz. Şuraya kadar. Sonra tekrar 5'e kadar eksiltiyorsunuz ve bu işlemi 3 kez uyguluyorsunuz. Kolay aslında. Yani zaten düz bir örgü. 5 ile başlıyorsunuz. 10'a kadar artırıp 5'e kadar eksiltiyorsunuz. Tekrar 10'a kadar artırıp 5'e kadar eksiltiyorsunuz ve sonrasında halkalarını takıp etrafını istediğiniz modelde dönüyorsunuz. Ben bu şekilde liflerin kenarlarını bunu çok yakıştırıyorum. Bu şekilde döndüm. Farklı şekilde dönebilirsiniz siz kendi liflerinizde. Diğer bir videomuzda halkaların takılması ve etrafının dönülmesi aşamasını anlatmıştım tekli bir videoda. Oradan da bakıp benimle aynı şekilde yapmak isterseniz oradan da izleyebilirsiniz videomuzu. Şimdi bugün sizlerle birlikte hem çiçeklerini hem yapraklarını yapacağız. Şimdi çiçeklerimizden başlayalım ki aslında ben çiçeklerin de tabii bir kısmını ördüm. Şöyle göstereyim size, sepetimde hazır çiçeklerim ve yapraklarım ama şimdi birlikte de örmüş olacağız. Bir tane hatta şuraya çıkartalım önümüze. Şöyle dursun. Siz de böyle görmüş olun. Ben de kameradan düzgün görünüp görünmediğine de bakmış olayım. Ve hemen başlayalım. Şimdi önce beyaz ipimizi alıyoruz. Çiçeğimizin içini yapacağız. İç bölümünü yapacağız. 5 tane zincir çekeceğim önce. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekip bir halka oluşturuyorum.
Sonrasında oluşturduğum halkanın içerisine 12 tane dolgu yapıyorum. Ben yaparken saymayacağım çünkü her defasında zaten hani bittiğini anlıyorum. Siz sayarak yapabilirsiniz. 11 tane sığdırdığınızda da sorun olmayacaktır. Çünkü zaten üst bölümde atlayarak yapacağız. Birer tane atlayarak. O yüzden hani ille de 12 olmasına sığmıyorsa uğraşmayın ama 12 ile tam geliyor. Bir tane daha yapalım. Şimdi zincirlerimi bitirdikten sonra sonuncu da ilk başladığım noktadakinin ucundan batıyorum ve kapatıyorum kutularımı. Bu şekilde bir zemin oluşuyor. Şimdi üzerine 6'şer tane böyle çiçek yaprakçıklar yapacağız ya, 6 tane yuva yapacağım. İkişer zincir çekeceğim hepsinde. 2 zincir çekip bir zincir aradaki bölümden doldurduğum yerlerden birer tane atlayarak bir yandakine gidip uçlarına batıyorum. Ve böyle 6 tane yapacağım. 1, 2, 3, 2 zincir, bir tane yanındakinden atlayıp bir sonrakine batıyorum. 4, 5. Burada az ya da çok kaldığında da fark etmeyecektir. Yani iki tanenin birden üstünden de atlayabilirsiniz. 6 tane kutu oluşturmanız önemli olan. Bir tane zincir çekip üstüne kapatıyorum. Beyaz ipimi kesiyorum. Şimdi turkuazı kullanacağım. Siz tabii hangi renkle örmek isterseniz. Ben size iki alternatifte de hani pembede ve sarıda göstermiş oldum. İkisinde de gerçekten güzel durdu. Ben üçüncü bir renk olarak bir tane de turkuaz olsun istedim. Bu seti takım haline getireceğim. Takımla ilgili de fikrim var. Ama henüz diğer parçalarını ben de örmedim. Onları ördüğümüz zaman Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler Instagram hesaplarımızda paylaşmış olurum. Sonrasında videolarını da çekmiş oluruz. Ben de henüz diğer parçalarını örmek kısmet olmadı bana da. Önce uzunlarını örmüş oldum. Şimdi ipimizi hemen fark etmiyor. Bir noktasından takıyorum. Ben ipimi kestiğimden bir önceki noktadan başlamayı hep tercih ederim. Hangi noktadan taktığınızın da bir önemi yok. İpimi buraya sabitliyorum. Sabitledikten sonra iki tane zincir çekip dolgu yapıyorum bu kutuya. 4 tane dolgu yapıyorum. 2, 3 ve 4. 2 zincir çekip aynı kutunun içerisinde kapatıyorum. Bir yana geçiyorum hemen. Tığ üstü almadan kapattım. 2 zincir çekiyorum. Ve hemen yanındaki kutunun içerisine de 4 tane dolgu yapıyorum. 2, 3 ve 4. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı kutunun içerisinde kapatıyorum. Tığ üstü almadan bir yandaki ayırdığım kutunun içerisine, boşluğun içerisine batıyorum. 2 zincir çekerek aynı işlemi burada da uyguluyorum 4 kez. 1, 2, 3 ve 4. Bu arada artık yaz geldiği için lif örgüsü yapmak epeyce zorlaştı. İstanbul gerçekten çok sıcak artık. Video çekmek de çok meşakkatli. Hemen yine bir yanındakine geçiyorum tığ üstü almadan. Yine 2 zincir çekerek oraya da 4 dolgu yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Yine 2 zincir çekerek aynı kutunun içerisinde kapatıyorum. Tığ üstü almadan bir yandaki kutucuğa geçtim. Kapadım. 2 zincir çekerek yine 4 dolgu yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 2 zincir çekerek yine aynı kutunun içerisine kapadım. 5 tane oldular zaten. Sonuncudayım. 2 zincir çekerek yine dolgu yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 2 zincir çekerek hemen burada yine kapatıyorum. Burada aradaki bitiş noktası anlaşılmasın diye bir yandakine de geçip orada da kapatıyorum ki düzgün dursun çiçeğim. Hemen şu şekilde orada da kapattım. Çiçeğim bu şekilde oluyor. Tersinden çevirip son battığınız yerin oradaki bölüme böyle arkadan da bağlarsanız onu, ipimiz arkada kalsın kestiğimiz ipimiz diye. Şöyle kesiyorum hemen. Bu şekilde ipliklerini de temizlerseniz Beyaz ipimiz kalmış, onu da keselim. Bu şekilde çiçeğimiz hazır olmuş oldu. 6 taneden oluşuyor çiçeğimiz. Şimdi yaprağımızı yapalım. Bir de şöyle bir sistematiğimiz olmuş olacak. Her bir bölüme ikişer tane çiçek ve ikişer tane yaprak koymuş olacağız. Şimdi hemen yaprağı da örmeye başlayacağız. Şöyle mavimiz de şöyle olmuş olsun. Tabii dikildiğinde düzgün duracak. Şu an biraz kötü duruyor. Hemen şimdi yaprağımızı yapalım. Yaprağınızı istediğiniz boyutta daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz ama bu çiçek boyutu için ben bu yaprak boyutunun ideal olduğunu düşünüyorum. Çok büyük bir yaprak olduğu zaman çok kaba duracaktır. Böyle minik yapraklar bence daha güzel duruyor bunda. Daha büyük çiçeklerinizde daha büyük yapraklar kullanmış olursunuz. Zaten sistematik hepsinde aynı. Hemen ipimizi aldım, yeşil ipimizi. 8 tane zincir çekiyorum önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincirimi çektim. İpimi buradan tutuyorum. Tekrar 8 zincir çekiyorum. İpimi yani tutuyorum o noktayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Başta tuttuğum o 8 zincirin başındaki yere ipimi sabitliyorum. Sonrasında yine 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine az önceki noktaya bunu da sabitliyorum. Yaprakların dolgularını bunların içerisine yapacağım şimdi. 2 zincir çekiyorum ve dolgu yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonrasında 2 zincir çekiyorum. Hemen ucundaki bölüme kapatıyorum bunu. Tekrar 6 tane dolgu yapıyorum. Aynı başta çektiğim zincirin içerisine. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Sonrasında 2 zincir çekerek aynı kutunun içerisinde ilk yaprağımı kapatıyorum. Bu şekilde ilk yaprağım hazır olmuş oldu. Hemen yine o ilk başladığım noktadaki, yani o 8'leri birleştirdiğim yerdeki bölüme sabitliyorum ipi. Bir yandakine geçeceğim sonrasında dolgu için. Çiçeğim, yaprağım pardon, düzgün dursun diye yapıyorum tabii bunu. 2 zincir çekerek hemen yandaki bölüme başlıyorum dolgu yapmaya. 6 dolgu yapıyorum önce. 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 zincir çekiyorum. Son trabzanın ucuna bu şekilde bir pırpır oluşturup ikinci altıya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 zincir çekerek kapatıyorum aynı yaprağın içerisinde. Yine orta noktada, ilk başladığım noktadaki yere sabitliyorum. Yaprağım daha düzgün dursun diye. Ve burada zincirimin, yaprağın sapı için bıraktığım zincirimin etrafına tığ üstü almadan doluyorum ipimi. Daha kalın ve tok görünsün diye. Burada saymanıza gerek yok. Ucuna kadar ne kadar gerekiyorsa bu şekilde 8 çekmiştik zaten altını. Bu şekilde sona kadar doluyorsunuz. Son noktada bu ipi de kaybediyorum içerisinde bir tane. Fazladan zincir çekip hemen kesiyorum. İplerimin uçlarını da keseceğim. Bu şekilde yaprağım olmuş oldu. Şimdi sabitleme işlemine geçeceğiz. Evet, şimdi lifimizi sabitleme işlemine geçelim isterseniz. Bir tanesini birlikte dikelim. Sonrasını ben diktikten sonra size son halini göstermiş olayım. Hani o dikme bölümleri de çok uzun sürüyor çünkü. Şimdi lifteki sistematik şöyle olacak. Buraya bir çiçek koyacağız. Buraya bir çiçek, altına bir yaprak. Bunları olmasını istediğiniz bölümlerde ben çok bitiştirmiyorum birbirine. Çok da ayrık da olsunlar istemiyorum tabii. Hemen şimdi ilk çiçeğimden ve yaprağımdan başlayayım. Ben şöyle bir sistematik geliştirdim. Şuradan hatta şunu da açmış olalım. Şuradan hangi bölüme şuraya tekabül etmesi benim için yeterli. Hemen şuraya getiriyorum. Yandan da bu kadar bir mesafe bırakmaya çalışıyorum. İpimi sabitleyeceğim buraya önce.
Böyle uçlarından arkadan da görünmeden gizli bir dikişle dikeceğim çiçeğimi. Her videoda bu iple bir sınav yaşamasam, vermesem olmaz. Neyse ki çabuk açıldı bu sefer. Hemen şöyle her bölümünden tutturuyorsunuz. Bu şekilde her bölümünden tutturmuş oldum. Şimdi altına yaprağını yerleştireceğim. Hemen şöyle geliyorum buraya. Yaprağımı aldım. Şöyle yaprağımın ucundan önce tutturuyorum. Elimle olmasını istediğim şekli verdikten sonra sabitliyorum hemen. Bu uzun life, çiçek cümbüşü modelimize tasarladığım başka modeller var kafamda. Set haline gelecek dediğim gibi. Bir tane karede yapacağım bunu. Belki yarına kadar örmüş olabilirsem videosunu çekmiş olurum size. Ya da siz Sihirli Bohçamız ya da Sihirli Lifler'den Instagram hesaplarımızdan bakabilirsiniz modellerine. Hatta farklı modellerimizin görselleri de var. Henüz videosunu paylaşmadığım modellerimiz de var. Video çekimlerini yapmaya fırsat bulamadığım. Bu son tasarladıklarımdan da ama arada daha geçmiş modellerin anlatımlarını aslında henüz bitiremedim. Çünkü video çekmek gerçekten zahmetli ve uzun soluklu bir iş. Şimdi ipimi hiç kesmeyeceğim bu çiçekte. Hemen yandaki çiçeği de geçeceğim. Şimdi hemen çiçeğimi alayım. Onun da burayla bu mesafeyi bıraktım. Aynı mesafelerde olmasını istiyorum. Arada boşluk olsun istiyorum. Birbirlerine tam olarak değsinler istemiyorum. Bu şekilde alttan yine hemen geçtim diğer çiçeğime. Bu şekilde sabitlemeye başlıyorum.
Farklı renklerde de çok güzel görünecektir. Farklı mavi tonlarda da çok güzel olur. Lila da çok güzel olur. Lila çiçeklerle. Ben henüz 3 rengini ördüm. Farklı renklere de çok yakışacaktır. Siz istediğiniz renkte deneyebilirsiniz. Artık yaz gelince benim ruhum hep böyle çiçek açar modda. O yüzden bu ara hep çiçekli işler yaptım. Sayfamızda çokça aslında sihirli bohçamız ve sihirli liflerde çokça çiçekli işlerimiz, farklı modellerimiz var. Oradan her lifin farklı renklerdeki duruşlarına da bakabilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. Kafamda bir sürü farklı modeller de var. Onları da oluşturmaya çalışacağım. Tabii yazın dediğim gibi örmek zor olduğu için öyle çok seri bir biçimde örülemiyor. Bir de ördüğüm her modeli tabii bunlar satış amaçlı yapıldığı için olabildiğince renklendirmeye çalışıyorum. Mesela bu modeli 3 renkle çalıştım. Bunların bir de takım haline geldiğini düşünürseniz epeyce uğraştırıyor sizi zamansal anlamda. Her modelde en azından 3 renkle gitmeye çalışıyorum. Yani 3 rengi bitirdikten sonra farklı bir modele geçmeye çalışıyorum. Dediğim gibi sayfamızda diğer modellerimizi, onların renklerini görmüş olursunuz. Burada uç kısmını, yaprağın şu uç kısmını dikmiyor bazı arkadaşlar ama ben orayı da sabitliyorum. Ben de böyle bir sabitlenme hastalığı <laughs> var. Ama o bölümü isterseniz hani hiç sabitlemeyebilirsiniz de ama ben oradan da sabitliyorum. Daha düzgün dursun diye. Hemen şöyle arkadan da sabitleyeyim bunu. Şöyle iki tane daha da dolayacağım. Sağlamcıyımdır ben. Hemen kestim. Şimdi şu şekilde elimizle de düzeltelim. Evet. Bu şekilde lifimizin ilk bölümündeki çiçeklerimiz hazır. Şimdi ben diğer bölümleri de dikeceğim. Aynı sistematikle. Sonrasında videoya devam edeceğiz. Evet, lifimizin diğer çiçeklerini de dikip hazır hale getirdim. Çiçek cümbüşü lifimizi şu şekilde göstermiş olayım size. Turkuaz renkte çalıştık bugün. Çiçeklerinin ve yapraklarının örgüsünü anlatmış oldum size. Birer tane anlatmak yeterli gelir düşüncesiyle hepsini tek tek anlatmıyorum. Çünkü videonun çok uzun olduğu zaman da çok sıkıcı olacaktır. Bunu da biliyorum. Şu şekilde modelde sarı renkteki duruşu bu şekilde. Pembedeki duruşu bu şekilde.
Biz bugün birlikte turkuazını örmüş olduk. Siz de bizimle birlikte ördüyseniz ya da daha sonrasında örecekseniz çok mutlu oluruz. Farklı renkleriyle de çok güzel olacağına eminiz. Sihirli Bohçamız YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda Instagram hesaplarımız Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler. O hesaplarımızdan da bizi takip ederseniz çok seviniriz. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.